Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte şu ana kadar hiç yapmadığım bir video çekiyoruz sizlerle. Arkadaşlar, bu oyunu bazılarınız biliyordur, bazılarınız bilmiyordur. Clash of Clans arkadaşlar bu oyunun adı. Yani çok da güzel bir oyun bence. Arkadaşlar gene Supercell'in yaptığı bir oyun. Supercell'in yaptığı 3 oyunu biliyorum. Neler arkadaşlar onlar, söyleyeyim mi? Onlar Clash of Clans, Clash Royale ve Brawl Stars. Artık kanalımda bu Clash of Clans videolarını yayınlamaya başlayacağım. Umarım seversiniz bunları. Yani arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Unutmayın arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmeyince video çekmeyi unutmuşum be. Evet arkadaşlar, ben ejderhalarımı 3. seviye yükseltiyorum. Şu anda iksir darlığı çekiyorum altınım ama çok şükür var. Yükseltiyorum arkadaşlar işte. Savunmalarım çok az, birazcık kötü ama onları da güçlendireceğim. Belediye binası 9'dayım arkadaşlar. Bu ne? Eğitim iksiri. Bir saat boyunca ordu eğitimini kışlayı, büyük fabrikalarını, atölyeyi ve kahramanı iyileştirmeye zamlar asıl köyde kullanılır. Tamam. Evet, benim 2 tane olduğu için hemen arkadaşlar bir tane vereyim şuraya. İnşaat şey değil, değil mi? Hemen arkadaşlar hızlı eğitimi vererek bu orduyu eğitiyoruz. Evet arkadaşlar. Bu arada benim klanım Savaşçılar arkadaşlar. Savaşçılar grubuna katılmayı unutmayın eğer Clash of Clans oynuyorsanız. Evet arkadaşlar, bu benim yan hesabım, bu oğlumun hesabı, bu Yusuf, Hüseyin, Bilal, Emin. Emin'i bir ziyaret edelim arkadaşlar ilk sıradakini. Böyle arkadaşlar onun köyü. Yan köyü de böyle. Evet arkadaşlar, benim asıl köyüm de böyle. Clashtuber.com'dan aldım belediye binası 9 tasarımını. Evet arkadaşlar, şimdi yan köyüme gelelim. Arkadaşlar burada da işte benim savunmalarım iyi gibi. Evet arkadaşlar, mayınlarım hep 4 seviye. Çoklu havanım 2 seviye. İşte böyle arkadaşlar. Burada ödülüm neymiş ha? Aldık. Hemen bu 980'e gelmem gerekiyor. Arkadaşlar iksir darlığı çekiyorum çünkü ordu kamplarımı yükselteceğim. Arkadaşlar o zaman bir maça gireriz ya. Gireriz bir maça. Köy arıyorum arkadaşlar şu anda.
Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Yorumlara yazın eğer yorumlara çıksa. Kaç zamandır video çekmiyorum biliyorum. Ama artık çekmeye çalışacağım. Ben daha çok hava saldırısına önem veriyorum arkadaşlar. Oo, köy iyiymiş ama iksir depoları şeyleri alamam. Köye bakın arkadaşlar ya. Arkadaşlar belediye binası 9'a çok erken geçmiş. O kara iksiri iyiymiş. Kara iksiri iyi oldu. Dalıyorum arkadaşlar. Aynen. Aynen arkadaşlar dalıyorum. Aynen arkadaşlar böyle daldık. Kara iksiri çok olduğu için bu köye daldım arkadaşlar. Yani 1000 kara iksir bulamam belki. O yüzden buna saldırıyorum. Biraz oyunun sesini kıstım. Aynen ben bu köyü %100 alırım. <coughs> Alırım ya. <laughs> 2 yıldız aldık arkadaşlar. %100 alamam. Ama ya arkadaşlar ben hep böyle ne bileyim yani. <laughs> 220.000 topladım hazinemi, 856.000. Ordu saldırımızı yükseltirsek adam kapasitemiz daha fazla olacak arkadaşlar. Hemen bu da oluyor arkadaşlarım. Evet arkadaşlar ezan okunuyor, akşam ezanı. Evet, galiba bir tane şey oldu. Ne oldu? Ses geldi. Eğitim iksiri bende var arkadaşlar. Dolandırıcı inşaatçı iksiri, inşaatçı iksiri. İnşaatçı iksiri çok önemli arkadaşlar, alın. Daha hızlı inşaat yapmanızı sağlıyor. Aynen arkadaşlar. X yaylarım da var böyle. İkinci seviye yükseltmeden geçmeyeceğim. Altın madenlerim var. Arkadaşlar bu videoda biraz daha duvar bassak. Ne diyorum? Hadi duvar basalım arkadaşlar. 7. seviyeye geçeceğim bu duvarları. Daha havalı gözüküyor.
Böyle arkadaşlarım. Şu küçük sırayı da hemen bir yapalım. Bir ejderham daha oluyor. Bunlar ikinci seviye arkadaşlar. Ben ejderhamı üçüncü seviyeye de yükseltiyorum. Ejderha çok önemli arkadaşlar. Yani benim için çok önemli. Ne bileyim yani. Önemli. Evet arkadaşlar, pembe duvarlarım çok az kaldı. Pembeler bitti, mora geçeceğim. Bunlar 8. seviye duvarlar. Bunlar 9 seviye. Bu ise 10 seviye duvar arkadaşlar. 11. seviyede de belediye binası ona 10 istiyor. Ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Ay, konuşmaktan yoruldum. <laughs> Bunun arkasından hemen bir ordu daha ürettim arkadaşlar. Çarpmalarıma kavuşamadım hala. Büyü fabrikamı yükseltiyorum. İyileştirmemle öyle bir büyü açılacak ama ben bu büyü fabrikasını neden yükseltiyorum? Daha çok kapasiteli büyü olsun diye arkadaşlar. Arkadaşlar 18.000 kara iksirim var. Ben bu okçu kraliçeyi 5. seviye yapacağım arkadaşlar. Zaten Barbar Kral'ın 5. seviye. Arkadaşlarım benim. Arkadaşlar yani Clash of Clans size öneririm. İyi oyun. Yani yan köyde yok ya. Neyse. Arkadaşlar ben bu videoyu şu an duraklatıyorum. Ordum eğitildiği zaman geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyorum. Ordumun eğitilmesine 40 dakika var ama bu hızlandığı için 20 dakika falan şey olur herhalde. Ve de bayağı da hızlı oluyor. Arkadaşlar ben o sırada böyle yükseltmelerimi falan yapacağım. Neye yükseltelim arkadaşlar? Neye yükseltelim? X yayını asla yükseltmem. İkisini de yükseltsem 3 milyon istiyor. Bunu 10. seviye yükseltmeyeceğim. En son aşamada yükselteceğim onları ben arkadaşlarım. <coughs> Evet arkadaşlar, hangisini yükseltsem?
Arkadaşlar bu arada benim böyle köy tasarımlarım var. Savaş üslerim de var. Böyle. Bu köy tasarımı çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bu böyle bayağı bir durur 10. seviyeye geçene kadar. 10. seviyeye geçtikten sonra bayağı şey olacak. Değiştireceğim yine tasarımımı. Arkadaşlar bu arada klan savaşı yapıyoruz. Aa, 1 saat 25 dakika sonra mı vs atılacak? İşte karşı şeyde de böyle şeyler var. En yükseği Furkan'mış. Bir onunla gözcülük yapalım. Yani ne desem. Alabilir miyim? Ama zaten ben bunu saldırmam arkadaşlar. Aklınız varsa saldırmam. <laughs> Resul diye biri var. O da 9. seviyede. Alırım bunu. Evet arkadaşlar. Devam ediyorum şu anda. Klanda hazinemde bir şey kalmadı. Bu 4 hava şeyimi göndereyim. Neye yükselsem ya? Kararsız kaldım. Kaç seviye? 4 seviye, 4 seviye, 4 seviye. Kaç saat yükseliyor? 8 saat. Kaç saat yükseliyor? 1 saat. Arkadaşlar hepsi çok uzun ya. <laughs> Bu 15 dakika. Hepsi uzun. Bu. Arkadaşlar ya da ben size şöyle diyeyim. Bu kaç istiyordu? 40 bin, 80 bin yani. Arkadaşlar ben gece yatmadan önce neleri yükselteceğim söyleyeyim mi? Şu iki okçu kulesini yükseltebilirim. Belki bilmiyorum. Bunu 4. seviye yükseltmeyeceğim. 3. seviyede kalsın büyücü kulem. 2 büyücü kulem de öyle. 3. seviyede. İkincisi nerede? Biri bu. Öbürü nerede ya? Ya öbürü nerede? Heh, öbürü de burada arkadaşlar. Aa, hemen şu duvar kalmış, onu da yükselttim, tamam. Arkadaşlar yani benim köyüm böyle. Bakın demedim mi? Bir dakika geçti resmen dediğimin üstünden, 26 dakika kaldı. 40 dakikaydı. Arkadaşlar o zaman ordum eğitilsin. Sonra son bir maç atayım ve de bu videoyu kapatayım arkadaşlar. Arkadaşlar eğer siz de isterseniz şöyle bir şey yaparım. Hani kanal nasıl kurulur? Öyle şeyleri yapacağım arkadaşlar. Kanal nasıl kurulur? Nasıl açılır? Nasıl video çekilir? Onları anlatacağım arkadaşlar. Eğer yoğun istek gelirse. Evet arkadaşlar. Bu da 4. seviye. Arkadaşlar bu hemen bir olsun, ona şükredeceğim ya. En yüksek hava savunmam 3 seviye. İşte böyle uzun uzun. Arkadaşlar o zaman benim ordum hemen 2 dakikaya eğitilsin. Ben videoyu açacağım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda ordum doldu. Hadi maça girelim. Geç. Ganimet ilk ama köy çok güçlüydü, alamazdım. Şuradan bunları atalım arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadım. Şöyle. Hoppala kardeş. Evet arkadaşlar, bunları attım böyle. Bunları da destek olsun diye hemen atıyorum balonlarımı. Abi adamın iksir katı var yine de. Neyse hadi bakalım, inşallah kazanırım. Oyunu kazandım ama şuraya bakalım. Oo. Arkadaşlar kraliçemin canına bakın. Arkadaşlar bu videoda pek iyi oynayamadım. Hazinemde bir şeyler var mı? Yok. Keşke. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Hepiniz
Hoşçakalın. Bay bay. Sağlıklı kalın. Sevgiyle kalın. Mutlu kalın. <laughs> Ne güzel söyledim ben. Neyse arkadaşlar, bir videonun
videonun daha sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Sağlıklı kalın. Sevgili kalın. Mutlu kalın. Eğer
videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı
unutmayın. Bu arada arkadaşlar son bir kere Meryem'in köyünü size göstereyim.
Böyle arkadaşlar, duvarları bence güçlü. Gerçekten güçlü.
Yan köyü de böyle. Neyse arkadaşlar, aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın da hani şey kaç kez böyle hepinizi seviyorum, hoşçakalın, bay bay diyeceğim hiç bilmiyorum. Neyse görüşürüz.